Ameliyat için anestezi etkisine girdiğinizi ve rüyalar gördüğünüzü düşünün. Ama ölümcül bir ameliyatta ölümle burun buruna olan bir adam rüyasında ne görebilir ki? İsmi Eclipsium yani güneş tutulması anlamına gelen bu gözlerinizi acıtan oyun, rüyalarda gördüğümüz travmaları ve kabusları ele alır. Hayatımızda yaşadığımız korkutucu olaylar sonunda bu vaziyete gelmişiz. Peki neden güneş tutulması? Oyunun giriş ekranında iki elle bir kalbin tutulduğunu görüyoruz. Kalp herhangi bir yere bağlı olmasa bile atmaya devam ediyor. Oyuna girdiğimizde yürüyen insan gölgeleri görüyoruz. Sonrasında ışığın altından düşen adam ve arkasında damar yolu açılmış bir adam görüyoruz. Burada hastanede olduğumuzu ve rüyada olduğumuzu anlıyoruz. Ne olduğu belirsiz bir güneşe benzer yapı görüyoruz. Sonrasında etrafımızda insanlar bize eğilmiş bakıyorlar. Anestezi verildikten sonra bir damar şeklinde yapı oluşuyor. En yukarıda çember şekliyle bitiyor. Ortasında ise kalp var. Yani artık bizim ölüm kalım savaşımız başlıyor. Uyandığımızda hastanedeyiz. Etrafımızda serumlar ve nabız sesi var. Çekmeceden makas alıyoruz. Kapının önünde makasla dilimizi kesiyoruz ve teraziye koyuyoruz. Kapı açılıyor ve kapıdan geçtiğimizde gözetleme odasına çıkıyoruz. Gözetleme odasından çıktığımızda etrafta zaman geçirmek için oyuncaklar, radyo ve birkaç koltuk sandalye var. Oyuncağı bitirdiğimizde başarım veriyor ve başarımda sadece oyalandığımızı söylüyor. Radyoyu kapatıyoruz ve gidiyoruz. Ya da gidemiyoruz. Radyo kapanmıyor çünkü. Kapıdan çıkıp gidiyoruz. Kapıdan geçince kapının arkası yok oluyor. Geldiğimiz yer bir orman. Birkaç kulübe var. Çit kapısından geçiyoruz. Ormanın derinliklerine inerken bir silah sesi geliyor. Köprüden geçtiğimizde bir kamp ateşi ve biraz erzak karşılıyor bizi. Yukarı geri çıkan başka bir yoldan gittiğimizde Meryem Ana heykeli bizi karşılıyor. Geri aşağı inerken bir tane daha silah sesi geliyor. Ama bu sefer bir bağırma sesi daha geliyor. Bağırma sesi bir erkeğe ait. Kim bilebilir? Belki de vurulan bizizdir. Aşağı geri indiğimizde nehirden karşıya geçiyoruz. Biraz yürüdüğümüzde karşımızda anestezi verilirken gördüğümüz damarı görüyoruz. Bu rüyadan kaçmak için onu yıkmamız gerek. Tahta yollardan oraya ulaşmaya gidiyoruz. Ufak parkuru eğer yanlış adım atarsak ölüyoruz. Uyandığımız yer radyo olan oda. Geri kapıdan geçiyoruz. Geçtiğimizde yine o tahtalı yoldayız. Tahtalı köy gibi oldu bu ama. <laughs> Anlıyoruz ki rüyada ölmek mümkün değil. Bu sefer atlamayı başarıyoruz. Asansör çağırıyoruz. Ama asansöre bindiğimizde aşağı düşüyoruz. Düştüğümüz yerde geçiş yok. Zipline ile aşağı iniyoruz.
İndiğimiz yerde bir ağaç var. Ağaca dokunduğumuzda sinematik giriyor. Sinematikte bir mektup ve çay içen bir adam var. Önce çayı koyuyor ve bir yudum alıyor. Bunlar olurken arkada bir fincan daha var. Mektubu açmaya hazırlanıyor adam. Belli ki tedirgin. Mektubu tam açacakken bir patlama sesi geliyor. Camdan dışarı bakıyoruz. Hava kararmış. Yukarıdan roket benzeri bir şey düşüyor. Roketin düşmesi sonucunda patlama oluyor. Yoldan koşarak bir asker geçiyor. Geçerken asker yukarıdan vuruluyor. Vurulduktan sonra bıçak görseli gösteriliyor. Bıçağı birisi tam alırken elimiz bıçağa dönüşüyor. Bıçakla ağacı kesiyoruz. Düşen ağaçla aşağı doğru yol alıyoruz. Asansör ile aşağı iniyoruz. Bu yolda madene gidiyoruz. Damar yoluna gidebilmemiz için yukarı çıkmamız lazım. Asansöre giden ilk yol yıkılmış. Bu yüzden aşağıdan gidiyoruz. Dolandıktan sonra asansöre ulaşıyoruz. Asansörden çıkarken asansörün zinciri kopuyor ve aşağı düşüyoruz. Düştüğümüz yer maden değil, mağara artık. Madenden yukarı doğru çıkmaya başlıyoruz. Kapıdan geçtiğimizde spot ışıkları bizi karşılıyor. Yanında ise canavarlar var. Bu canavarlar ışıktan korkuyor. Spot ışıklarını canavarlara tutuyoruz ve yolumuzu açıyoruz. Sondaki bütün ışıkları merkeze topluyor ve her yeri aydınlatıyoruz. Karşımızda iki şalter var. İkisini de açıyoruz ve yolumuz aydınlanıyor. Ufak bir tapınağa geliyoruz. Tapınağa girerken Meryem Ana heykellerinden biri düşüyor. Tapınağa giriyoruz. Geldiğimiz yerde damarımızı görüyoruz. Kalbimizi söküp içine koyuyoruz. Sonra güneş sistemi bizi karşılıyor. Güneş tutulmasının olduğu yere gidiyoruz. Karşımızda bir nesne var. Elimizi deliğe yaslıyoruz. Sonra bize anestezi verirken verdiği uykuyu görüyoruz. Delikten diken çıkarak bizi iğne gibi deliyor. Elimizdeki deliğe bakarak görünmeyen yolları görebiliyoruz. Yolu geçtikten sonra Meryem Ana bizi karşılıyor. Onu takip ediyoruz. Geldiğimiz son noktada üzençene gibi bir şey bizi yutuyor. Yine radyolu odadayız ama bu sefer çıktığımızda bir kasabadayız. Ortada bir kuyu, sağda bir değirmen ve karşımızda uzun bir yol var. Değirmenden geçtiğimizde buğday tarlasına geliyoruz. Buğday tarlasını geçtiğimizde ahırda ölü bir inek var. Kokusundan çok yaklaşmak istemiyoruz. Boyundan anahtarı alıp geri dönüyoruz. Başka bir yoldan giderken rüzgar çanlarıyla karşılaşıyoruz. Yoldan geçtiğimizde bir eve geliyoruz. Ev yıkılmış. Eve girdiğimizde rahatlatıcı bir müzik bizi karşılıyor. Evin etrafında dolanan biri var. Çalı sesinden anlıyoruz. Evden kova alıp kuyuya geri dönüyoruz. Kuyuya kovayı bağlıyoruz ve bu sefer balıkçıya gidiyoruz. Balıkçıdan tekne alıp denize açılıyoruz. Geldiğimizde denizdeki balıkların hepsinin ölmüş olduğunu görüyoruz. Ölü balıklardan bir anahtar daha alıyoruz. Geri dönerken gökten balık yağmaya başlıyor. Yani öyle sanıyoruz.
Çünkü sonrasında kan yağmaya başlıyor. Geri döndüğümüzde yukarıdan düşen balıklar kanlı cesetleriyle teknede duruyor. Bu sefer demirciye gidiyoruz. Demirciden kuyunun kolunu alıp yine kuyuya dönüyoruz. Kolu takıp kolu çeviriyoruz ve bir kova su alıyoruz. Suyu demircinin oradaki ocağa döküp ocaktaki anahtarı da alıyoruz. Sonra değirmenin oradaki kapının zincirlerini kırıp aşağı iniyoruz. Aşağıda bir kilitli kapı, iki tane de yol var. Bu yollar yukarı geri dönüyor. Yukarıdan kilitliler. Aynı değirmendeki gibi. Birisi balıkçının orada, diğerini ise bilmiyorum. Kapıya anahtarları takıp açıyoruz. Mavi portal benzeri bir yerden geçiyoruz. Bu sefer bizi bir kadın karşılıyor. Yeşil, büyük gözleriyle dik dik bize bakıyor. Bakışlarından gözümüzü alamıyoruz. Zar zor odadan çıkıyoruz. Çıktığımızda yine aynı kadın bize dik dik bakıyor. Bir sonraki odada kapıyı sertçe sanki ondan kaçarmışçasına kapatıyoruz. Belli ki kadın bize aşırı derecede kötü bir şey yapmış. Mağaralardan geçtiğimizde garip el sembolleri ve çizimleri olan bir odaya çıkıyoruz. Aşağı inerken kadın yine dik dik bize bakıyor. Yine zor bir şekilde yukarı çıkıyoruz. Bu sefer kadından kaçmak yerine onun göz bebeğine giriyoruz. Kapıdan geçtiğimizde asılmış insan figürleriyle karşılaşıyoruz. Yine radyolu odadayız. Ama bu sefer tersten geldik. Hasta odasına geri giriyoruz. Yatakta yatan kocaman anahtarı alıyoruz. Geldiğimiz yer kiliseye çıkan bir yola dönüşmüş. Anahtarı kiliseye bakan büyük anahtar deliğine koyuyoruz. Kilisenin kapısı açılıyor. Kilise çanına çıkıyoruz. Çan gürültüsü yankılı biçimde çalıyor. En sonunda etraf kırmızıya bürünüyor. Ağaçlar yanmaya başlıyor. Kilidin orada birkaç insan silüeti var. Aşağı indiğimizde yanan yerin kuyunun oradaki kasaba olduğunu anlıyoruz. Anahtar deliğinin oraya gittiğimizde insan silüetleri kayboluyor. Anahtarın üstüne bir kadın gerilmiş. Kadına el uzatıyoruz. Sonra sinematik giriyor. Sinematikte hastanedeyiz. Etrafa bakarken birden etraf ateş alıyor. Elimizi uzattığımızda elimiz küle dönüşüyor. Sinematiğin sonunda kül olup ölüyoruz muhtemelen. Geri geldiğimizde elimizden ateş çıktığını fark ediyoruz. <laughs> Aynı Benten gibi.
Vurulur beşer ona dağların
Kapıyı açıp yanan kasabaya giriyoruz. Karanlık yoldan geçerken bağırış sesleri geliyor. Geldiğimiz yer bir fabrika. Domuz fabrikası. Fabrikaya giriyoruz. Merdivenlerin yanında hala canlı olan domuzların konteynerden sesleri geliyor. Kapıyı açmamız için mumları yakmamız gerekiyor. Mumları açıp kapıdan geçiyoruz. Domuzların asıldığı kancalara kendimizi asıp karşıya geçiyoruz. Parkuru yapıp yukarı çıkıyoruz. Havalandırmadan geçip aşağı atlıyoruz. Burada nasıl çözdüğümü bilmediğim bulmacaları çözüp dar yollardan geçiyoruz.
Yine havalandırmadan geçip yukarı çıkıyoruz. Bir sürü domuzun katledildiğini görüyoruz. Yukarı çıktığımızda kendimizi fabrikanın en üst kademesinde görüyoruz. Bir borunun içine elimizi koyuyoruz ve ateş gücümüzü kullanarak fabrikayı ateşe veriyoruz. Burada başka bir yapımcının ismine sahip bir başarım alıyoruz. Wrongorgon diye bir başarım. Bu yapımcının oyundan alakası ne bilmiyorum. Fabrikayı aynı kasabamıza yaptığımız gibi ateşe veriyoruz. Zincirle kasabaya dönmeye giderken yine büyük bir yaratık bizi yutuyor. Kendimizi yaratığın midesinde buluyoruz. Merdivenlerden çıkıp kan göletinin oraya çıkıyoruz. Gözümüzü çıkartıp gölete koyuyoruz. Göletteki kan kesilince geriye garip bir küre kalıyor. Küreyi alıp geri kasabaya gidiyoruz. Dışarıdan fabrikanın yanışını görüp yola devam ediyoruz. Yolumuza ağaç düşmüş. Biz de kestirmeden devam ediyoruz. Ama karşımızda artık bir kasaba yok. Merdivenden yukarı çıktığımızda önümüze gözetleme kulesi çıkıyor. Kuleye tırmanıp denize doğru bakıyoruz. Deniz üstünde siyah bir solucan deliğine benzer bir şey var. Küreyi elimize alıp siyah deliğe uzatıyoruz. Sonucunda ise güneş tutulması meydana geliyor. Ama bu normal bir tutulma değil. Yer çekimi sıfırlanıyor. Yer çekimi geldiğinde ise artık ay bize olduğundan daha da yakın. Aşağı iniyoruz. Güneş tutulmasının olduğu yere. Çekilen denize atlıyoruz. Etraftaki balıklar hala çırpınıyor. İleride büyük bir yaratık var. Deniz yaratığı. Ölmüş ya da ölmeye yakın. İçine giriyoruz. Yaratığın içindeki canavarları kovduktan sonra kapıdan giriyoruz. Kapı bir deniz altına açılıyor. Bu denizaltı batmış. Elektrik kablolarını takip ederek iki tane kaptan odasına giriyoruz. Bu odada bir panel var. Paneli kırıp alarm butonuna kapatmak için tıklıyoruz. İkinci yere giderken ufak bir bulmaca karşılıyor bize. Bu bulmacada kapılar var. Doğru kapıyı bulamadığımız sürece ilerleyemiyoruz. Ve galiba ben biraz malım. Normalde kapıyı bulmak için elimizi kullanmamız lazım. Yani şu deliği, elimizdeki deliği. Ama ben zeka küpü olduğum için bütün kapıları denedim. Ve sanırım oyunu yarım saat daha uzattım. İkinci alarmı da kapatıp geri dönüyoruz. Odalar olmadan. Bu sefer gemiyi diğer yöne yatırmamız gerekiyor. Bunun için kolu kullanıyoruz. Kolu yatırmamızın sebebi denizaltının sığınak kısmına inmek. Sığınak kısmına indiğimizde kimse yoktu ama bir dağınıklık vardı. Fırtına kopmuş gibiydi. Elimizdeki deliği kullanarak etrafa saçılan cisimleri, korkarak bir cisme bakan 3 adamı görüyoruz. Adamların soylu olduğunu görünüşünden anlıyoruz. Etrafta uçuşan beyaz cisimlere baktığımızda bir kod oluştuğunu anlıyoruz.
Geri gidip kapı kodunu giriyoruz. İzole edilip gizli bir odaya giriyoruz. İki tane şalter var. Bunlardan birini açarken Meryem Ana ya da diğer kız bize yardım ediyor. Kapının arkasındaki silindir gibi bir şey alırken başka bir yerde uyanıyoruz. Uyandığımız yer bir kale veya benzeri bir yer. İleride vazo var. Vazoya dokunduğumuzda kapı açılıyor ve etrafa sis yayılıyor. Geri uyandığımızda gemi tepe taklak olmuştu. Gemi tamamen batmak üzere. Kaçtığımızda ormanlık bir alana çıkıyoruz. İlerlediğimizde tekneden denize açılıyoruz. Damara doğru gidiyoruz. Damara doğru giderken yerini başka bir şey alıyor. Biçimi olmayan bir şey. Bu biçimsiz şeyin içine giriyoruz. İçi karanlık ve ıssız. Canavarın içinde bir kapı var. Kapıdan içeri girmeye çalışıyoruz. Kapıyı dallar kaplıyor. Bıçağı kullanarak dalları kesiyoruz. Bu sefer ufak mantara benzer yapılar kapıyı kaplıyor. Yakarak tekrar kapıyı temizliyoruz. Bu sefer kapı kolu çoğalıyor. Elimizdeki deliği kullanarak kapı kolunu buluyoruz. İçeri girdiğimizde tekrardan radyolu odadayız. Geri hasta odasına giriyoruz. Renkler tersine dönmüş. İçeride bir tıpa ve onu tutan bir zincir var. Zinciri kesiyoruz. Duvarlar yıkılıyor. Etrafta daha fazla tıpa arıyoruz. Tıpayı kestiğimizde bu sefer başka bir dünyaya geliyoruz. Sadece bizim yerçekimimizin olduğu bir dünya. Bu dünya ormanlık alanda silah sesi gelen bölümün temasıyla aynı. Buradaki zinciri çıkarıp öbür dünyaya gidiyoruz. Bu dünya maden kısmı temasıyla aynı. Sonra ise güneş tutulması teması var. Buradaki zinciri tutan şeyin yer çekimi var. Etrafına dönülebiliyor. Bundan sonra domuz fabrikası teması geliyor. Sonra birbirinden saçma eşyaların olduğu bir odaya geliyoruz. Karşımızda ise kız var. Kızın parmağına biniyoruz. Bizi anahtara götürüyor. Anahtarı alıyoruz. Arkamızı döndüğümüzde kız yok oluyor. Siyah bir top geliyor. Kız topu alıyor ve girmemizi istiyor. Bu bölüm perspektif bölümü. Ekranınızı ikiye ayırıyor ve her döndüğünüzde kafanız iki başka yöne dönüyor. Bulmacaları çözüp geçiyoruz. Ben geçemiyorum çünkü oyunu bug'a soktum ve bir yarım saat daha oyunu uzattım. Oyunu yeniden açıyorum ve bu sefer doğru biçimde bulmacayı çözüyorum. Bir şatoya varıyoruz. Karşımızda olan adama doğru giderken yer yarılıyor. Geri hastaneye düşüyoruz. Kapı tıklıyor. Kapıyı açmaya gittiğimizde domuzlar bizi karşılıyor. Domuzlar istikrarlı bir şekilde bir yere gidiyor. Duvarları delip ilerliyorlar. Biz de arkalarından gidiyoruz. Radyolu odayı geçtikten sonra şatoya geri giriyoruz. Domuzlar yanımızda. Domuzlar yerdeki yarığı atlayarak dolduruyorlar. Bizim oradaki kişiyi devirebileceğimize inanıyorlar. Tahta oturan adama gidiyoruz. Giderken tahtı kocaman bir yılan yukarı doğru çıkartıyor.
Ve sonrasında ise bizi yutuyor. Yukarı çıkmamız için onu yenmemiz lazım. Şatonun içindeki resimden içeri giriyoruz. Perspektifleri yaparak kılıç parçalarını topluyoruz. Kılıcı alıp geri döndüğümüzde yılanın ağzına kılıcı sokuyoruz. Yılan korkumuzla yüzleşiyoruz. Yılanın omurgasından yukarı doğru çıkıyoruz. En tepeye çıkmamız için tırmanmamız gerek. Kaburgamızdan iki parça sökerek yukarı çıkıyoruz. Güneş sisteminin ortasındayız. Artık güneş tutulması bitti. Acı bitti. Güneş geri açtı. Karşımızda geri kız duruyor. Bizi bekliyor. Sarılmamızı istiyor. Sarılıp bu rüya döngüsünü kırıyoruz. Zamanın durduğunu gösteriyor. Damara ulaştık artık. Sevdiğimize kavuştuk. Anesteziden uyanmaya başlıyoruz. Damar yıkılıyor. Kalbimiz serbest kalıyor. Zaman geri akmaya başlıyor. Oyunun sonunda biri içeri giriyor ve bu zorlu ameliyat sonrasında uyanıyoruz. Oyunun konusunu tahmin etmek çok zor değil aslında. Ama hikayesi bambaşka. İlk geldiğimiz ormanda silah sesleri duyuyoruz. Bu yer bizim silahla vurulduğumuz yer. Biz oraya kamp yapmaya gitmişiz. Etrafta erzaklar var. Ama avcının bizim orada olduğumuzdan haberi yok. Hayvan avladığını sanarak bizi vuruyor. Peki bir rüyada olduğumuzu nasıl anlıyoruz? Damar dediğimiz çemberli yapının ortasında atan bir kalp var. Bu kalp durana kadar bu rüya sürecek. Kalbimizi kendimiz, elimizle damara koyuyoruz. Bu ameliyatın zorlu geçeceği apaçık ortada. Söktüğümüz organlar ise dil, kalp, göz ve kaburgalarımız. Bunlar insan için lazım olan organlar ve herhangi bir ortak yönü yok. Meryem Ana'yı görme sebebimiz ölümle burun buruna olmamız. O kadın ise bize yardım etmeye çalışıyor. Ondan kaçıyoruz çünkü gerçekten o olmadığını anlıyoruz. Fabrika ve kasaba kısmına geldiğimizde fabrika kasabayı yağmalıyor gibi görünüyor. Ama bana kalırsa isteyerek değil, gerekli olarak yakıldı. İmar planı çizildi bana kalırsa. Bunun sonucunda ise kasaba yakıldı. Biz de kasabanın yandığını görünce sinirlenip fabrikayı yaktık. Fabrikadaki domuzlar aslında domuz değiller. İnsanlar. E peki bu fabrika insan fabrikası mı? Düşününce saçma gelebilir. Ama ölen insanların gittiği yer neresi? Yani fabrika hastane. Fabrika yakmıyor kasabayı. Fabrika yandıktan sonra üzerine hastane yapılıyor. Ve biz orayı yakıyoruz. Denizaltı kısmı ise deniz altında geminin hasar alarak dibe batması. Dibe batıp suyun üstüne çıkmayı başaran tek kişi belki de bizizdir.
Ve son kısım ise anestezi kısmından uyanmaya başladığımız kısım. Bu kısımda artık gerçeklikle rüya karışmaya başlıyor. Sevdiğimiz kadını görmeye başlıyoruz. Tıpalar aslında birer çivi. Çivileri söküp rüya alemini yıkmaya başlıyoruz. En sonunda ise damarı yakıp kalbimizi serbest bırakıyoruz. Kısaca anestezi etkisinden çıkıyoruz. Peki bu olaylar neyi sembolize ediyor? Bunlar gerçekte yaşadığımız ufak travmalar. Bunlar gerçekte yaşadığımız ufak travmalar. Bir daha yaşamak istemediğimiz şeyleri yaşıyoruz. Kasabamızın yıkılmasını istemedik. Denizaltının batmasını istemedik. Mağaranın çökmesini istemedik. Vurulmak istemedik. Aslında rüya zamana göre farklı aktığını göstermek için yaşadığımız olayları sırayla değil, tersine göre veriyor. Çok değişik değil mi? Anestezinin bitiminden sonra belki de hala kötü travmalar edinmeye devam ettik. Kim bilir, asıl kabus budur belki de.